Ben Şahsenem Sarigül. Gerçek Şahsenem Sarigül. Biraz rahatsızım. Bugün ayın 25'i, 25 Eylül 2024. Buradan söylemek istediğim tek bir şey var. Benim telefonlarımı, smartphone'larımı cyber angriflerle hacking yaparak, telefonlarım üzerindeki fotoğrafları çalarak, evimden belgeler çalarak kendisinin Şahsenem Sarigül olduğunu iddia edenler sahtekarlar. Türk konsolosluğuna gidip kendilerine Türk kimliği çıkartanlar sahtekar. Benim Türk kimliğim ben çıkartmadım. Başka da söyleyecek hiçbir şeyim yok. Bu sahtekarlıkları da artık Rabbel Alemin ortaya çıkarır bir gün.